Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Kit mücadelesini bitireceğiz ve efsanevi Star hediyesi açacağız. O zaman bir oyuna geçelim. Tamam. Fang aldım. Fang. Öldüm. Surge'ü tutun, Surge'ü. <laughs> Zaten onu yiyecektik illaki. Sersemlet. Lan basamadım. Ya ben sersemletmeye basamadım. Tuşlar karıştı yanlışlıkla. Hadi hadi. Sersemlettim. Ben kaçıyorum. Canım azaldı benim. Surge, pardon ne Surge ya. Frank. Tuttum. Merak et. Canını azalttım en azından yani. Hiper şarj ultiye sakın basma. Bastı bile. Gel buraya, kaçma kaçma. Kaçıyor. At. Onları önünü kırmak için kullanabilecek. Ya Surge hep tutuyor. Surge hep alıyorlar ya. Ben de Surge yok. Yoksa ben de alırım. Lan. Aferin Frank. Çok güzel. Çok güzelinden bir yenilik. Ne seçelim ki? Her şey 11 seviye olduğu için biz bir bence Jess seçelim. Belki altın da var zaten. 11 seviyeye yetmez ama. Girelim.
Crow var. Dynamike. Edgar. Edgar'ı almıyorlardı. Shelly falan hep alıyorlardı. Edgar'ı da alıyorlardı eskiden. Ama artık almıyorlar. Hadi gelin. Ver şarjım doldu. Ha, öldürseydik bari. Biz taret koydu. Ya Yiğit gol attı. Ya oynayacağım şimdi. Ben de Edgar seçeceğim he. Yine kaybettik. Oh, bizde Shelly de var. Herhalde kit mücadelesini başaramayacağız. Al. Gol. Topu bana ver. Dislike atıyor. Yenilince görürsün sen dislike.
Daha atamadım. Teşekkürler. Şey diyeceğim. Kalkanı basayım. Yendik. Şişirdik. Destans. Ne geldi? Ralph'sa kostüm. Al. Gizemli Mr. P'ye kostüm. İki kostüm aynı anda. Ve Brawl Pass Plus kostümünü bir alalım. Bunu takalım Mortis'imize. Efsane. Dur bir onu takayım. Şuraya gel. Efsane. Ve efsanevi star hediyesi. Şu parlak kısma. Kostüm. 3 kostüm aynı anda. Brawl Pass Plus da bitti. Bütün ödülleri aldık. Hiçbir ödül kalmadı. Biz devam edelim. O kitin kostümünü alalım. Arkadaşlar kaç kupasınız yorumları da bir yazın görelim. Merak ediyorum çünkü. Benden yüksektir bence kupalarınız. Çünkü ben uzun zamandır oynamıyorum. Ya Colt öldürdü. Kalkanımı orada basmıştım zaten. Basmasaydım iyi olacaktı. Alın ondan. Bölüm işte bu. Hiper şarjı hiper şarj. Adaletli olsun. Ben yokum. Bul var orada. Bu zaten güçlü ya. Gol. Edgar havada. Sersemletti ya. Bu ne? Bu nasıl bul? Aslan. Brawl Stars kralı. <laughs> O seni parça. He, zaten öldürdüm.
Gol yendik. Ne verdim? Mücevher. Ver. Devam Edgar'la. Şimdi alıyormuşum. Sıcak bölge miydi ya? Ben haritaya bakmayı unuttum. Nita alacaktım. Gitti ya, yenildik. Elmasım da yok ki. Yürü git. Tek attı. Ya bizde Spike var. Ama hiçbir şey yapamıyor. Tik alsaydım keşke. Sen burada dur ben o. Neyse en azından hiper şarjının şeyini boşa götürdüm. Ha başlarım böyle emze he. Oynamayacağım he. Bu bir hile. Ulan Brawl Stars'ı bıraktıracağınız he bana. Of ya. Bu nasıl takım? A5 elması alabiliyorum iki hak. Alayım mı? Aldım gitti. Sıcak bölge. Sıcak bölgede bence tik alacağım yani. Tik güzel gidiyor. Zaten tikim 11 seviye, sadece eşyaları falan yoktu. Ana hang alsaydım da. Ben niye üzülüyorum? Onların ben bir önünü bomba yaptım. Gelemesinler. Benzinim yetişmiyor ki. Ben niye tiki 11 seviye yaptıysam?
Öldü. Yeter. Attım bombamı. Bence bu turu da kaybettik. Çok güzel. Bom. Yenildik. Ya of ya, bizim takım komple. Neyse söylemeyeceğim. Çık ya. Mortis mi alsam, Griff mi alsam, ne bileyim, karakterlerim de az. Al Mortis aldım ha. Zaten Mortis'imin kupası az biraz. 881 kupa. Nefes gitti. Bu sefer de karşı takıma Kaka Spike var. İyiymiş Mortis. İyi gidiyor. Canım az. Aa, yine hasar verdirtmiyorlar. Bu nasıl takım? Zaten bok Spike.
Ya yarasımı atamadım. Atsaydım orada herkesi öldürürdüm. Ya nereye ulti atıyor? Ama bizim takımda en iyi oynayan da Frank yani. Baba. Bütün şanslarım bitti benim değil mi? 4 tane daha aldım. Bir tane savaş kazanamadım. Bir git ya. Cidden üzgünüm. Aa, Jackie. Doğru düzgün de kostüm yok ki. Bunu mu alsam? Aldım hadi. Bunu takalım. Daha iyi en azından. Yani bir şık görünmemiz lazım. Yine Spike gel. Aa, Griff geldi işte. Acaba siz benim zihnimi mi okuyorsunuz? Bir de ay ya. Ay şöhreti. Ben de yine yenileceğiz ama. Bunlar nasıl hızlı koşuyor ya? Dana gibi yemek yiyorlar. Karakterleri zaten en şişkolar. Kaçtı. Abicim niye bana vurdurtmuyorsunuz ya? Al, al. Birinin interneti çok kötü ama kimin bilmiyorum.
Ölün lan. Leon bir git Allah aşkına. Zaten 3 tane vursam ölüyorsun. Öldü. Benim canım az, ben kaçıyorum. Yendik. Şişirdik. Gizemli. Bugün şanslıyım he. Hep gizemli çıkıyor. Emz aldım. Al işte Tara çıktı bu sefer. Her bir karakter aldığımda onu yenecek bir karakter çıkıyor. Bu ne ya? Şimdi oyunun en iyi karakterini alsam acaba? Oyunun en iyi karakteri kim? Yorumlara yazın. Tutturdu. Gel buraya. Yine öldüm. Bir de öldü. Al geçtiler bizi yine. Adamsın. Yeminle yani. 500 güne. Ah gelmedi. Çok az kalmış. Kaç Arkadaşlar görüşürüz. Get oyun kiti bitiremedik, kazanamadık. Bir sonraki videom Roblox ile ilgili olacak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.